Selam dostlar, bendeniz Los Angeles Oto Kurtarma. Selfie tadında videolara devam ediyoruz. Bugün Yakup kardeşim var.
Babası Adem.
Ee, babası Adem abimiz var.
Adem.
Renault Megane arkadaşlar. Şöyle aldık arabamızı. Arabanın baskı balatası bitmiş. Ee, Yakup beni YouTube'dan izlediği için sağ olsun hani beni aramış. Ee, o da hani babasına söylüyor Adem abi. Adem abi de sağ olsun hani bizi arıyorlar. Şimdi arabalarını aldık arkadaşlar. Ee, Şaşmaz'a doğru yola çıktık. Yakup kardeşim, söylemek istediğin buradan bir şey var mı?
Abi Los Angeles aradın, hiçbir zaman yolda bırakmadım.
<laughs> Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Her zaman geldi abi, eyvallah, Allah razı olsun.
Sağ olasın kardeşim. Dostlar görüşmek üzere. Videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Dostlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı ve takip etmek için abone olmayı unutmayın. Ha, tam çamurun üstüne düşmüş la.
Ha.
Abo.
Nasıl duracağımı bilemedim ya. Yolda giderken korktum gitti ya.
Dur başkan, önce geri geri önden şöyle kaldırayım. Altına aparatı koyayım. Ondan sonra olmazsa arkadan çekeriz bunu. Veya dur bakalım ya, şuraya bir yanaşayım da. Şu Peugeot'u alırlarsa iyi olur. Şimdi yolu yolu zaten kapanır. Şimdi oraya bir tahta koydum da bir de o de diğer tarafa koyacağım. Efendim. Efendim.
Kardeş paspasın var mı lan? Ha, şu, şu arka paspası versene. Heh. Başkan sen geç arabaya. Bitti bitti, sen al paspası. El frenini indir bana. Sen için otur başkan, el frenini indir. Tamam. He, aynen. Bak camda yazıyor. El freni çek. Tamam gel kardeş. Dikkatli düşme. Bir de bağlayayım da hacı çıkalım yola. Hadi kardeşim gel gidelim. Evet, aküsü kopan Honda Civic'imiz arkadaşlar. Nereye gidiyoruz kardeşim?
Şaşmaz İş Merkezi'nin aşağısından arkadaş gelecek abi seninle, ben gelemeyeceğim.
Tamam.
Ee, Özgür Oto'yu biliyor musun abi? Bir golf götürdüydük, hatırlıyor musun? Şeyde Honda C R'ni biliyor musun? Şaşmaz'da.
Şaşmazı biliyorum da.
Oto ünlüyü biliyor musun?
Oto ünlü şu Hacı Başkent'teki sanayi mi diyorsun? Başkent sanayisi mi diyorsun?
Şaşmazdı abi. Şeyden benzinliğin oradan yukarı rampaya doğru çıkıyorsun.
Tamam Hacı, T P'nin oradan.
P T T var yukarıda.
Heh, P T T'yi biliyorum.
Oraya doğru çıkarken sağda oto ünlü kalıyor.
Tamam.
Oto ünlünün bir alt sokağından girince direkt karşında görürsün.
Tamam. Tamam kardeşim, hallederiz, sıkıntı yok.
Konum attırırım ben sana.
Tamam.
Şu aşağıdan Osman İş Merkezi'nin oradan arkadaş alak da.
Akisi koparttın ha.
Aynen. Ya yok şey.
Tam da pis yerde kalmışsın ha hacı.
Aynen abi. Daha sürüklendim ben. Şeyde yok e, yukarı doğru çıkıyordum işte.
Aşağı doğru mu gittin sürüklendin?
Şurada arabalar var. Yolu tamamen tıkarım dedim.
He.
Mecburen sürüklendim öyle gittim yani.
İyi şeyi bozmamışsın çamurluğu.
He.
Bak biz de çamurluğu bozmadan hacı aldık ha. Hacı başka bir çekici olsa bu aparatları yok ondan.
Vallahi helal olsun. Aynen öyle abi.
Adam direkt çeker çamurlu mamurlu bozar, haldır huldur vallahi hiç. Bir de bir sefer çamurluk masrafına girecektin.
Aynen öyle.
Selam dostlar, bendeniz Los Angeles Oto Kurtarma. Burak'la beraberiz bugün arkadaşlar. Honda'sı akis kesmiş. Ee, şimdi biraz önce hani izlediniz. Ee, arabasını sağ salim tertemizce aldık. Şimdi tertemiz bir şekilde kazasız belasız Şaşmaz'a doğru indireceğiz arkadaşlar. Ee, niye aparat kullanıyorum? Niye devamlı kendimi geliştiriyorum? İşte hani her videoda kendiniz izliyorsunuz arkadaşlar. Aparatlar olmasaydı bu arabayı alamazdık arkadaşlar. Olduğu gibi çekseydim tamponu götürürdü bir. Lastik zaten çamurluğa dayanmıştı. Çekerken çamurluğa iyicene dayanacaktı lastik. Çamurluğu da bozacaktı. Bu iki. E ne olacaktı arkadaş?
Aynen.
Bir de tamponla çamurluk masrafına şey yapacaktı, girecekti. Olan bu olacaktı yani, değil mi kardeşim?
Aynen öyle abi.
Burak'a geçmiş olsun diyoruz. Ee, biz de şimdi Şaşmaz'a doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kardeş dur, çok yavaş indirelim.
Allah.
Hafif kaldırarak çek kardeş yukarı doğru ha. Tamam. Böyle kalsın zaten sökülecek mecbur. Baksana akis boşta. Akis boşta hacı. Kardeşim ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. Evet dostlar. Aracımızı indirdik. Kazasız belasız. Aparat olmamış olsaydı ya ahtapot çağıracaktı üstten şöyle alan ya da abi başka bir çekici çağıracaktı. Onda da aparatlar olmuyor bazı çekicilerde. Haldır huldur çekeceklerdi. Bir sefer tamponu kıracaktı, şey bozacaktı. Arkadaşlar vaka sayısı da günden güne artıyor. Maalesef doksan yedi ölüm, doksan iki mi doksan yedi mi ne ölüm vardı dün gece haberlerde. Ee, dikkatli olun. Ee, hani evde kal, hayat eve sığar ama hani çalışan kesim var. Mecbur onlar da evine ekmek götürmek zorunda. Ee, ondan sonra hani kendi hijyenimize dikkat edelim. Eve pisliği, mikrobu götürmeyelim arkadaşlar. Ondan dolayı bir de böyle bir sosyal mesaj vermek istedim. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayan da varsa arkadaşlar kanalıma abone olup zil butonunu açarsa çok memnun olurum arkadaşlar. Emeğe saygı, görüşmek üzere.